Merhabalar, otuzuncu dersimizin konusu belgisiz zamirler. Yani şu every, some ve onların kombinasyonlarından bahsedeceğiz. Örneğin everybody, everything, everywhere, somebody, something, somewhere gibi yapıları tek tek anlatacağım. Bolca örneğini vereceğim. Öncelikle body kişilerde kullanılıyor. Mesela everybody dersek herkes, somebody dersek birileri, anybody dersek hiç kimse anlamına gelecek. Mesela thing şey demek. Everything her şey, something bir şeyler, anything hiçbir şey demek. E, where ise yer demek. Mesela everywhere her yer, her yere baktım gibi. Somewhere bir yerler, bir yerlere gidelim gibi. Anywhere hiçbir yer şeklinde kullanıyoruz. Evet, şimdi every yapılarıyla başlayalım. Everybody, everything ve everywhere. Everybody neydi? Herkes, değil mi? Everything neydi? Her şey. Everywhere neydi? Her yer şeklinde kullanacağız veya ifade edeceğiz. Şimdi örneklerimize bakalım. Everybody veya everyone. Everyone olunca da yine aynı anlamda herkes anlamına geliyor. Everybody is waiting for you. Ne diyor? Herkes seni bekliyor. Buraya lütfen dikkat. Everybody herkes diye düşünüyoruz ve they aslında. They olduğu için are kullanmaya yöneliyoruz. Ancak belgisiz zamirleri bir it gibi, he, she, it grubundan bir şeymiş gibi fiillerini çekimleyeceğiz. Yani everybody are olmaz. Everybody is. Mesela I asked everyone. Herkese sordum. Everybody did their best. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı. Everybody in town, kasabadaki herkes knows him. Onu tanır gibi. Şimdi everything'e bakalım. Everything her şey demek. Hem nesne konumunda hem de özne konumunda kullanabiliyoruz. Aynı everybody gibi. Everything is ready. Her şey hazır. Everything is going well. Her şey harika gidiyor. We will do everything for you. Biz senin için her şeyi yapacağız. Put everything in order. Her şeyi düzene sok. Do everything he says. Söylediği her şeyi yap. I did everything I could. Yapabildiğim her şeyi yaptım gibi. Şimdi everywhere'e bakalım. Everywhere her yer demek. I looked everywhere. Her yere baktım, but I couldn't find it. Ancak bulamadım. Gold is accepted everywhere. Altın her yerde kabul edilir. You can find a Burger King everywhere in the world. Dünyanın her yerinde bir Burger King bulabilirsin diyor. Evet, some bakalım. Somebody, something ve somewhere. Somebody ne demek? Birileri. Something ne demek? Bir şeyler. Somewhere ne demek? Bir yerler. Hemen some örneklerine somebody ve someone ile başlayalım. There is somebody at the door. Kapıda birisi var.
Somebody stole my phone. Birisi telefonumu çaldı veya birileri. I need someone to talk to. Konuşacak birilerine ihtiyacım var. Somebody in this room. Bu odadaki birisi broke the glass. Camı kırdı veya bardağı kırdı. Don't worry, we will find somebody else for this job. Endişelenme, bu iş için başka birini, başka anlamını else veriyor burada. Somebody else. Evet, something'e bakalım. Something ise bir şeyler demekti. Let's eat something. Hadi bir şeyler yiyelim. He did something wrong. Yanlış bir şeyler yaptı. There is something you need to know. Bilmen gereken bir şeyler var. He murmured something. Murmur böyle e, homurdanmak. Bir şeyler homurdandı. But I didn't understand. Ancak anlamadım. There must be something to eat in the fridge. Dolapta yiyecek bir şeyler olmalı gibi. Şimdi somewhere'e bakalım. Somewhere ise bir yerler demek. Let's go somewhere else. Hadi başka bir yere gidelim. My phone must be somewhere here. Telefonum buralarda bir yerde olmalı. He went somewhere. O bir yerlere gitti. I don't know where. Nereye gitti bilmiyorum. Evet. Geldik any'e. Anybody, anything ve anywhere. Bunu hiç grubunda diye çevireceğim. Yani hiç kimse, hiçbir şey ve hiçbir yer şeklinde. Olumlu cümlelerde anlamı değişiyor. Ders sonunda ufak bir bahsederiz ona. Evet, any olumsuz yapılarda kullanımından bahsediyoruz şimdi. Anybody veya anyone hiç kimse demek. I don't need anybody. Kimseye ihtiyacım yok. There wasn't anybody to stop her. Onu durduracak kimse yoktu. Why didn't you tell anybody? Niye kimseye söylemedin? When we arrived, biz vardığımızda there wasn't anybody. Hiç kimse yoktu. Anything'e bakalım. Anything hiçbir şey demek. I didn't eat anything. Hiçbir şey yemedim. I don't have anything to say. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. He didn't say anything. He just left. Hiçbir şey demedi. Sadece gitti. I don't want anything else. Thank you. Başka bir şey istemiyorum. Teşekkürler. He couldn't think of anything else. Başka bir şey düşünemedi. Başka bir şey aklına gelmedi gibi. Anywhere hiçbir yer demek. I didn't go anywhere. Hiçbir yere gitmedim. I was here. Buradaydım. You can't go anywhere. Hiçbir yere gidemezsin gibi. Şimdi any'nin olumlu yapılarında kullanımına bakalım. Burası çok ilginç. Any'yi olumlu yapılarda kullanınca biraz every'ye benziyor. Her gibi. Mesela anybody can do this. Herkes bunu yapabilir gibi. Yani herhangi bir kişi bunu yapabilir gibi bir anlama dönüşüyor. You could ask anybody. Herhangi birine sorabilirsin. Anybody knows this. Bunu herkes bilir. Sanki everybody gibi. Mesela anything yapısına bakalım. I can eat anything. Herhangi bir şeyi, her şeyi yiyebilirim. Doesn't matter. Benim için fark etmez. If you want anything, eğer hiçbir şey değil, eğer herhangi bir şey istersen Call me. Yani olumlu cümlelerde hiçbir şey değil, herhangi bir şey anlamına dönüşecek. Mesela it can be anywhere. Her yerde olabilir. We can go anywhere. Herhangi bir yere gidebiliriz. Şimdi bir karşılaştıralım bakalım. Ne demek istediğim daha net anlaşılacak. I can do, I can do anything for you. Cümle olumlu. Senin için herhangi bir şeyi, yani her şeyi yaparım diyor. I can't do anything for you dersen senin için ben hiçbir şey yapamam anlamına geliyor. Çok ciddi bir fark oluşturuyor gördüğünüz gibi. Evet, no ile devam edelim. Evet, nobody, nothing ve nowhere. Nobody hiç kimse, nothing hiçbir şey, nowhere ise hiçbir yer demek. Hemen bakıyoruz. Nobody hiç kimse. Nobody is here. Burada hiç kimse yok. Nobody can help you. Hiç kimse sana yardım edemez. Nobody understands me. Dikkat ettiyseniz nobody aynı never gibi. Kendisinden cümleyi olumsuz yaptığından dolayı cümleyi olumsuz yapmıyoruz. Nobody tek başına olumsuz yapabiliyor. Nobody isn't here demiyoruz yani. Nobody is here. Nobody can't help you demiyoruz. Nobody can help you diyoruz. Nobody understands me. Beni hiç kimse anlamıyor. Nobody will help you. Hiç kimse sana yardım etmeyecek. There is nobody. Hiç kimse yok gibi. Evet, nothing'e bakalım. Nothing hiçbir şey demek. He said nothing. O hiçbir şey demedi. Aslında bir eşittir atalım buraya. Yani he didn't say anything'e eşit. We can do nothing. Biz hiçbir şey yapamayız. Yani we can't do anything. Biz hiçbir şey yapamayız gibi. There is nothing to say. There isn't anything to say gibi. I ate nothing. Hiçbir şey yemedim. Yani I did not eat anything. Hiçbir şey yemedim şeklinde. Nowhere'e bakalım. Nowhere ise hiçbir yer. You can go nowhere. Hiçbir yere gidemezsin. I looked everywhere. Her yere baktım. It is nowhere. Hiçbir yerde yok. I have nowhere else to go. Gidecek başka hiçbir yerim yok gibi. Şimdi toplu bir tablo halinde kısaca bir özet geçmiş olalım. Every yapıları. Everybody. Herkes. Everything. Her şey. Everywhere. Her yerde. Bu tabloyu aynı şekilde defterinize almanızı öneririm. Somebody birileri, something bir şeyler, somewhere bir yerler. Any'ye bakalım. Anybody hiç kimse, anything hiçbir şey, anywhere hiçbir yer. Nobody hiç kimse, nothing hiçbir şey, nowhere hiçbir yer gibi. Evet, bir egzersizimiz var. Biliyorsunuz videoyu durdurabilirsiniz. Kontrol amacıyla izleyebilirsiniz. Everybody veya nobody ile boşlukları dolduracağız. Hurry up, acele et. Blah waiting for you. E ne olacak bu? Herkes seni bekliyor. Everybody yani. Everybody is waiting for you. I called them. Onları aradım ama Blah blah wanted to help me. Hiç kimse diyeceğiz, değil mi? Hiç kimse bana yardım etmek istemedi. Onları aradım, onları çağırdım ama hiç kimse bana yardım etmek istemedi. When I went to the library, ben kütüphaneye gittiğimde it was empty. Empty ne demek? Boştu. There was, hiç kimse yoktu diyeceğiz. Yani nobody. Blah blah wants something, blah blah does anything. Ne diyeceğiz? Güzel bir söz aslında. Everybody wants something. Herkes bir şeyler ister. Nobody does anything. Hiç kimse hiçbir şey yapmaz gibi. Evet, exercise two. Anything veya nothing ile yine boşlukları dolduracağız. Yine burada videoyu durdurabilirsiniz. He was sitting here all day. Bütün gün burada oturuyordu. He did nothing. Hiçbir şey yapmadı. Hemen bir parantez açalım. Bunları arkadaşlar bu şekilde nothing, something gibi kısaltmalarla görebilirsiniz. Uh, he was sitting here all day. He didn't do. Aha, cümlemiz olumsuz. O zaman nothing kullanamam. Anything kullanmalıyım. There is blah blah. We must go shopping. Alışverişe gitmeliyiz dediğine göre there is nothing to eat. Yiyecek hiçbir şey yok. Sorry, but there is nothing to do. Yapacak hiçbir şey yok. Sorry, but there isn't anything to do. Yapacak hiçbir şey yok gibi. Evet, bir sonraki egzersizimiz nowhere ile anywhere arasında olacak. I couldn't find it cümlemiz olumsuz. O yüzden anywhere kullanacağım. I couldn't find it anywhere. Hiçbir yerde bulamadım. There is blah to go. There is cümlemiz olumlu. There is nowhere to go. Hafta sonları gidecek hiçbir yer yok. Evet, bir de çeviri aktivitemiz var. Burada yine videoyu durdurabilirsiniz. Herkes hazır diyeceğiz. Herkes ne demek? Everybody is ready. Herkes hazır. Hiç kimse sana yardım edemez. Burada nobody can help you deriz. Çok rahat bir şekilde cümlemizi yapabiliriz. Nobody can help you. Evet, hiçbir şey yemedim. I didn't eat anything. Hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey demedim. I didn't say anything. Tabii ki bunların alternatifleri de var. Mesela hiçbir şey yemedim derken I ate nothing de demiş olabilirsiniz. Dediyseniz doğru. I said nothing. Hiçbir şey demedim gibi yapılabilir. Evet, o bir şeyler söyledi. He said something. Bir şeyler söyledi. Yapacak bir şey var mı? Is there, soru olduğu için is there yaptım. Is there anything to do? Yapacak hiçbir şey var mı? Yiyecek bir şeyler var mı? Is there anything ya da something Yani something sorularda çok tercih edilmiyor ama kullanabilirsiniz. Is there something to eat? Is there something to do gibi. Ama dediğim gibi çok tercih etmeyeceğiz. Onun yerine anything'i tercih ediyoruz. Şeyde hatırlamanız lazım. Daha önceki quantifier konumuzda oradan bir çağrışım oluşturması lazım. Evet, kısaca toparlamak gerekirse belgisiz zamirlere baktık. Somebody, everybody, something, everything günlük olarak oldukça çok kullanacağımız bir yapı bunlar. O yüzden dikkatle izlemeni, izlemiş olmanızı ve not almış olmanızı öneririm. Görüşmek üzere bir sonraki derste.